Komple. Yani senelik mahsullerimiz dolu nedeniyle bu hale gelmiştir.
Selam.
Türkiye, Türkiye.
Üstünde hepsi çamur. Bir çiçek üstünde kalmamış.
Ma te ser me zor kir me ji dev jê berdem.
8 tarihinde de bu salatalık tarlasıydı. Şu anda bu hale gelmiş. Heh. Her bir hali var. Milletin haline bak. Millet perişan olmuş. Komple millet perişan olmuş.
Şu an çok kötü durumda.
Yani kim bıraktı?
Vallahi
Ya ke evo evo deri konu.
Tüm adorlar, tarımlar hepsi dolu ve fırtına dolayında zarar görmüş bulunuyor. Ben tüm yetkililerine sesleniyorum. <coughs> Çoğu biberlerin hali dolu vurdu. Hepsi yama yam etti. Çatlamış hepsi rüzgardan dolayı, doludan dolayı hepsi şey oldu. Zarar gördü. Tüm yetkililerden haber bekliyoruz, destek bekliyoruz. <coughs> Mağduriyetini giderilmesini temelli ediyoruz.
Bitlis Güroymak Taşüstü köyünde ikamet etmekteyim. Dün gece saat 9-10 civarı dolu geldi. Dolu yağdı, tarlaları telef etti. Çaresiziz. Tarlayı ben 3 milyara ucar yapmışım. Ucardan dolayı ne ucareyi veriyoruz ne bir şey veriyoruz. Tarlalarımız hepsi telef olmuş. Köylü hepsi çaresiz. Çaresiz kalmışız. Biz 10 sene 11 senedir bu işi yapmaktayım. Şahsen kendi adıma söylüyorum, bu işi yapmaktayım. Artık köylüler yani hepimiz bu işi yapıyoruz. Çaresiziz, çaremiz yok. Tüm yetkililerden bir çare bekliyoruz. Tarlalarımız siz de görüyorsunuz. Sayın Vahit Kiler milletvekilimize sesleniyorum. Bize yardım eli uzatmasını bekliyorum. Gübre almışız, mazot almışız, çaresiziz.
Dün gece dolu yağmıştı bizim köyümüze. Saat 9-10 civarındaydı. Bütün köylülerimiz mağdurmuş. Fasulyedir, biberdir, domatesdir. Her şeyimiz dolu vurmuştur. Biz çok mağduruz. Biz domateslerimiz veya biberlerimiz geleceğimiz budur. Biz 15 senedir bu işi yapıyoruz biz. Biz bu yetkilerde bir şey istiyoruz. Yardım etmesi, eli uzatması istiyoruz. Yok, dolu böyle zamanlarda gelmemiş, karşılaşmadık biz.
14.08.2018 Salı akşamı saat 9-10 gibi civarı yağmur fırtınadan dolayı yağmur aniden doluya çevrildi ve bütün mahsullerimiz yani ne diyelim Mart'tan başlıyoruz ta Ekim ayına kadar bu mahsulü çabalıyoruz, çalışıyoruz, çabalıyoruz ve şu anda bütün ekinlerimiz bu haldedir. Dolu nedeniyle köylü olarak şu anda mağdur, çok mağduruz ve şu anda bir yılın emeği şu anda dolu nedeniyle böyle tarlanın içinde kalmış ve yetkililerden acil ve ivedi bir şekilde bize yardım etmelerini rica ediyoruz. Dün ben <clears throat> Tarım Tarıma gittim. Tarım yetkilileri geldi. Tarım yetkilileri bize diyor sizin tarım sigortanız yok. Biz bir şey yapamıyoruz. Ben bugün İl Afet'e gittim. İl Afet'ten valiliğe gittim. Validen ben kaymakamlığa gittim ve herhangi bir çare bulamadık. Şu anda ben yetkililere buradan sesleniyorum. Bu kadar köylünün şu anda 94-95 haneyiz ve bütün köylümüzün mahsulü bu tarladadır ve yetkililerden ivedi bir şekilde yardım talep ediyoruz. Sigorta bütün tarlalarımız şu anda kira bedelidir ve kira bedelimizi de ödeyemiyoruz. Bırak kira bedeli, biz sigortayı nasıl yapacağız? Ve şu anda biz bu haldeyiz.